Efendim on dört Temmuz iki bin on üç Pazar günü Çankırı'nın en önemli uluslararası karayolu olan D yüz yani E seksen karayolu üzerinde sabah sıfır dokuz otuz sekiz yani ona yirmi kala civarında e, Samsun-Trabzon istikametinden geldiği belirlenen ve İstanbul'a seyir halinde olan bir e, motosiklet on sekiz şey otuz dört T E Trabzon Edirne üç bin üç yüz altmış altı plakalı bir motosiklet B M W marka. on sekiz Lüleburgaz Diyarbakır yedi yüz altmış bir plakalı bir kamyonun arkasına çarparak e, ölümlü kazaya sebebiyet vermiştir. Kişi Ali İnce adına kayıtlı sahte ehliyet sürücü belgesi ve sahte bir güvenlik kuvvetim, kuvvetlerimize ait tanıtma kartına sahip olduğu ölüm anında belirlenmiştir. Daha sonra parmak izi e, ve mukayese yapılması sonucunda çeşitli istihbari bilgilerin de emniyetimize ulaşması sonucunda şahsın bin dokuz yüz seksen iki doğumlu Yusuf Say olduğu, Sakarya nüfusuna kayıtlı Yusuf Say olduğu tespit edilmiştir. Emniyet kuvvetlerimiz başarılı bir çalışma ortaya koymuştur. Ve şahıs, ölen şahıs e, ablasına teslim edilmiş ve bugün itibariyle de aldığımız bilgiye göre Sakarya ili Karasu ilçesinde defnedilmiştir. Şahsın üzerinden, bu konuyu özellikle e, belirtmek istiyorum. Bir adet çuvala konulmuş vaziyette Kalaşnikof marka uzun namlulu silah ve buna ait şarjör. Ayrıca bir adet e, tabanca, iki adet şarjör ve yirmi altı adet mermi, bir adet çakı bıçağı ve üç bin beş yüz yirmi lira para çıkmıştır. Kişi aslında şah, G B T sorgulaması yapıldığında Yusuf Say adlı şahsın kasten adam öldürmek, resmi belgede sahtecilik, hırsızlık, uyuşturucu ve uyarıcı madde imal etme, ruhsatsız ateşli silahlarla mermileri satın alma, taşıma ve bulundurma suçlarından aranma kayıtlarında olduğu tespit edilmiştir.